Devam ediyor. Sözcü gazetesi A K Partili başkan ölüden bile rant çıkarmış bugün manşette. Kahta Belediye Başkanı Mehmet Can e, Hallaç e, kağıt üstünde ihale açıp eşe dosta dağıttı. Yeğeni mezar kapağı işi bile aldı. Milyonluk rant belgelere yansıdı ama soruşturulmadı. E, bugün manşetteydi. AK Partili Mehmet Can Kahta Belediyesi'nde geçen yıl on dokuz ihale yaptı. Onu tanıdığa gitti. Hallaç, akrabası olan makam şoförü Mehmet Aruk'la kardeşi Mazhar Aruk'un şirketine çimento, demir, mezar kapağı ihaleleri verdi. on bir milyon lira ödendi. Aruk kardeşlerin dayısı da yirmi altı milyon lirayı aşan ihaleleri aldı. Belediye A K Partili ise başka. Hallaç'ın yeğeni Yunus Hallaç'ın arkadaşının şirketine ise bir nokta dört milyon liralık beton alım işi gitti. İşler yapılmıyor, yakınlar kayrılıyor iddiası dile getirildi. Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere bir ithamla Şafak'ta gözaltına alınırken Şafak operasyonuyla A K Partili belediyeye soruşturma bile açılmaması ise tepki çekti. Deniz Ayhan'ın haberi bugün. A K Parti İstanbul örgütünde dikkat çeken bir istifa gelişmesi yaşandı bu arada. Geride bıraktığımız günlerde görevden alınan Çekmeköy İlçe Başkanı'nın ardından bu kez Üsküdar İlçe Başkanı Erdem Demir görevinden istifa ettiğini bakın nasıl duyurdu.
İstanbul Çekmeköy'de görevden alma, Üsküdar'da istifa, A K P'de yaprak dökümü devam ediyor.
Saygıdeğer il başkanım,
Geride bıraktığımız günlerde Çekmeköy'ün altı aylık A K P ilçe başkanı Erdem Koçoğlu performans düşüklüğü gerekçe gösterilerek görevden alındı. Bu gelişmenin yankıları sürerken yedi Temmuz'da ise A K P Üsküdar İlçe Başkanı Erdem Demir istifa ettiğini açıkladı. Demir haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Açıklamada A K P Üsküdar İlçe Başkanlığı görevimi bugün itibarıyla sonlandırıyorum. Bu davada hizmet etme şansı yakaladığım için gurur duyuyorum. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Erdoğan'a teşekkür ediyor. Bugüne kadar birlikte yol yürüdüğümüz tüm teşkilat mensuplarına şükranlarımı sunuyorum ifadeleri yer aldı. A K P İstanbul İl Başkanlığı'ndansa şu ana dek bu istifalara ilişkin resmi bir açıklama yapılmadı. Diğer yandan da A K P'de istifa zinciri devam edecek mi bu henüz bilinmiyor. Ancak kulislere yansıyan İstanbul'un diğer bazı ilçelerinde de benzer gelişmelerin yaşanabileceği yönünde.
Ülkemize büyük eserler.